Yurt dışı eğitimde yaş sınırı yok. Şöyle ki minimum yaş sınırı var ama üst yaş sınırı yok. Minimum 9 yaş itibariyle bireyler çeşitli farklı programlara katılabiliyorlar. 9 yaş 19 yaş arası yaz okulu programları var. Buna katılabiliyorlar. Münferit programlarda ise minimum 16 yaş itibariyle öğrenciler genel İngilizce programlarına katılabiliyorlar. Üniversite eğitimi, lise eğitimi gibi programlar var. Ancak meslek hayatında artık profesyonelleşmiş insanlar mesleki eğitimler alabiliyorlar. Bunun ötesinde belki emekli olmuş insanlar golf eğitimi alabiliyorlar. Ya da hanımlar aşçılık, bazen beyler de aşçılık eğitimi alabiliyorlar. Onun dışında futbol eğitimi var. Dolayısıyla yurt dışı eğitim aslında çok geniş bir konu. Pek çok alanda, pek çok yaş grubu farklı eğitimler alabiliyorlar.